Diplomasız filozof diyor ki, bir milyon total görüntülemeye ulaştık sadece dört ayda, bu büyük başarı, buranın kralı benim. Evet ezik amele Tolgay, buranın kralı sensin. Mitomanların yani patolojik yalancıların kralı sensin. Biz bu duruma hiç itiraz etmedik. Herkes senin gibi, kurduğu üç cümlenin ikisinde yalan söylemeyi istese de beceremez. Sende doğuştan kaynaklanan bir patolojik yetenek var ve buna tıp dilinde mitomani diyorlar. Sen patolojik yalancı kral unvanını doğuştan hak ettin. Kral olmaya kralsın ama hiç değilse kullarına karşı biraz saygılı olsan nasıl olur? Krallar, hele hele günümüz kralları, hele hele sosyal medya kralları çok iyi eğitimlidirler. Doğru okuma yazmayı çok iyi bilirler. Ama senin gibi ezik amele olup bir de patolojik yalancıların kralı olunca senden iyi yazmanı beklemiyoruz. Çünkü Almanya gibi eğitimde dünyanın en iyileri arasında olan bir ülkede doğup büyüyüp de bir okul veya meslek diploması olmayan bir ezik amelenin doğru yazı yazmasını beklemek saflık olur. Bu nasıl bir paylaşım? bir milyon total görüntülemeye ulaştık sadece dört ayda, bu büyük başarı, buranın kralı benim. Sana Almanya'da Özürlüler Okulu'na giderken böyle mi öğrettiler? Sadece dört ayda bir milyon total görüntülemeye ulaştık nokta. Bu büyük bir başarıdır nokta. Bu nedenle YouTube çöplüğünün kralı benim nokta diye yazmayı bile beceremeyen bir ezik kralsın. Anladık, sen ezik bir kralsın. Ama servetim şu kadar diye hava atamamışsın. Bizim bildiğimiz kralların büyük serveti olur. Senin servetin nerede ezik kral? Çok saçma bir soru değil mi? Senin servetin nerede? Senin servetin kanalında, gözümüzün önünde duruyor. O kadar büyük bir servet ki kıskanmamak elde değil. YouTube'da kral olmak demek çok iyi para kazanmak demektir. Şimdiye kadar YouTube'dan para kaybetmek dışında kaç kuruş kazandın ezik amele Tolgay? Madem YouTube'da kral oldun, YouTube sana demiyor mu, ey kral, şu kanalını para kazanmaya aç da sana dolarcıkları göndereyim. Yoksa YouTube senin para kazanmanı mı kıskanıyor?
Bu konuda haklı olabilirsin. Almanlar Türkleri kıskanıyor mu bilemem ama YouTube, diplomasız filozofu yani ezik amele Tolga'yı kesin olarak kıskanıyor. Hatta YouTube, diplomasız filozofun para kazanmaması için kendi kurallarını bile hiçe sayıyor. Diplomasız filozof beş ayda toplam süresi yüz altmış iki saat olan yüz kırk sekiz video yayınlamış, bir milyon yetmiş bin sekiz yüz izlenme almış ve üç bin dört yüz altmış abonesi olmuş. Şimdi bu rakamlar diyor ki, YouTube, diplomasız filozofu kıskandığı için onun para kazanmasına izin vermiyor. Buradan YouTube yetkililerine sesleniyoruz, patolojik yalancı kralımız Almancı Ezik Amele Tolgay'ın kanalını derhal para kazanmaya açın. Diplomasız filozof bizi bilgilendirmek için gece gündüz yayınlar açıyor. Bunun için çok büyük emekler harcıyor. Lütfen emeğe biraz saygınız olsun. Sayın YouTube yetkilileri, siz demiyor musunuz, bin abone, dört bin saati dolduranlar kanalını para kazanmaya açabilir. Bizim patolojik yalancı kralımız bu şartları yerine getireli haftalar oldu. Aforizmalar kanalı olarak bunu size kanıtlayabilirim. Bizim diplomasız filozof, patolojik yalancı kralımız şimdiye kadar bir milyon yetmiş bin sekiz yüz kez tıklandı. Her tıklayan kişi patolojik yalancı kralı sadece bir dakikacık izlese, on yedi bin sekiz yüz kırk beş saat izlenme süresi olması gerekiyor. Yani sizin şartınızın dört katından daha fazla izlenme süresi olur. YouTube olarak neden hala ezik amele kralımız Tolgay'ın kanalını para kazanmaya açmıyorsunuz? Bırakalım bir dakika izlenmeyi, on dört saniye izlense bile dört bin yüz altmış dört saat izlenme süresi olan bir kanal nasıl olur da para kazanmaya açılamaz? Sayın YouTube yetkilileri, emeğe biraz saygınız olsun. Bizim beğeni dilencisi kralımızın her gün daha çok izlenmek için neler yaptığına, ne yalanlar söylediğine biz şahidiz. Lütfen diplomasız filozof, beğeni dilencisi ezik amelemizin on yıllık emeğine saygı gösterin. Ya da patolojik yalancıların kralı diplomasız filozofun neden kanalını para kazanmaya açmadığınız konusunda kamuoyunu bilgilendiriniz. Dostlar, YouTube'dan bu konuyla ilgili bir cevap gelir gelmez bunu sizlerle paylaşacağım. Mitomani, yani patolojik yalancılık sadece bir kişilik özelliği değil, aynı zamanda ağır bir ruhsal sorunun dışavurumudur. Bu noktayı psikologumuz Müjgan Hanım sizler için değerlendirecek. Gelecek videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.